Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını ile ilgili son gelişmeleri sizlere aktarıyorum. Mert Ramazan Demir Afra'ya bir şeyler söylüyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Yan yana oturmuşlar arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an sıcak sıcağına son gelişmeleri aktarıyorum arkadaşlar. Birkaç saatte video görüntülerimiz olacak arkadaşlar. O yüzden yapmanız gereken tek şey, kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel görüntülerimiz olacak, güzel paylaşımlarımız olacak. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde güzel görüntülerle tekrar sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım.
Dizi Haberleri.